Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok kolay meze tarifleri paylaşacağım. Özellikle sofralarınızda meze çeşitleri seviyorsanız bu basit tarifleri deneyin. Hem çok lezzetli hem de çok pratik oluyor. Tariflerimizi haydari tarifiyle başlıyoruz. Öncelikle tavaya yeteri kadar zeytinyağı koyuyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı nane, 1 diş rendelenmiş sarımsağı ekliyorum ve sadece sarımsağın kokusu gelene kadar kavuruyorum. Böyle 1-2 dakika tutsanız yeterli. Çok fazla kavurmanıza gerek yok. Nanelerin kararmasını istemiyoruz. Nane ve sarımsağın aromasını daha güzel vermesi için bu işlemi yapıyoruz. Sosumuz hazır. Soğumaya bırakalım. Bu aşamada süzme yoğurt ve tuzu karıştırıyorum. Üzerine soğuyan sosumu ekliyorum. Tüm malzemeleri tekrar karıştırıyorum. Haydari mezemiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay ve pratik. Bir o kadar da lezzetli. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Özellikle sofralarınızda kurtarıcı tarifiniz olacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de humus hazırlıyoruz. Tarifimiz için 2 su bardağı haşlanmış nohut kullanıyorum. 1 diş sarımsak, 1 su bardağının 3'te 1'i kadar soğuk su, 1 su bardağının 3'te 1'i kadar tahin. Burada tahin miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Yani yarım su bardağı kadar yapabilirsiniz. Ben kendi damak tadıma göre orantıladım. Aynı şekilde 1 su bardağının 3'te 1'i kadar da zeytinyağı ekliyorum. Yarım limon suyu, 1 tatlı kaşığı kimyon ve tuz. Tüm malzemeleri karıştırıcının içerisine koydum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzel bir şekilde çektik. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel oldu. Üzerine sevdiğiniz oranda yeteri kadar zeytinyağı koyarak servis edebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay ve pratik bir meze tarifi. Özellikle sofralarınızda farklı meze tarifleri, salata çeşitleri, meze çeşitleri seviyorsanız humus tarifini mutlaka deneyin. Humus hazırlarken lezzetli olmasını istiyorsanız en önemli püf noktasını paylaşıyorum sizlerle. Kullanacağınız nohutun sıcak olması gerekiyor. Yani nohutu haşlayıp buzluğa koyabilirsiniz. Bir gün öncesinden haşlayıp dolaba koyabilirsiniz. Konserve nohut kullanabilirsiniz. Önceden hazırlanmış olan haşlanmış nohutları mutlaka bir 5 dakika kaynar suyun içerisinde kaynatalım, pişirelim. Ve daha sonra suyunu süzerek tarifimizde kullanalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de atom mezesini hazırlıyoruz. Tarifimiz için 4 adet acı biber kullanıyorum. Yıkayıp temizlediğimiz biberleri doğrayalım. Bu tarifi kurutulmuş biberlerle yapabileceğiniz gibi bu şekilde benim gibi taze biberlerle de hazırlayabilirsiniz. Eğer kurutulmuş biber kullanmak isterseniz biberleri yaklaşık 10 dakika sıcak suda beklettikten sonra doğrayabilirsiniz. Biberler hazır, doğradık. Şimdi tavamıza yeteri kadar zeytinyağını ekleyelim. Üzerine doğradığımız biberleri ekleyelim. Ocakta biberler diriliğini kaybedene kadar yaklaşık 2-3 dakika pişirelim. Biberler yumuşadı, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. 3 yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyorum. 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurdun katı kısmından ekliyorum ve çırpıyorum. Çok fazla çırpmayalım. Üzerine tuz ve sarımsak tozunu da ekledikten sonra isterseniz bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Sarımsağı çiğ sevmiyorsanız biberlerle birlikte kavurabilirsiniz. Ben çiğ tercih etmediğim zamanlarda bu şekilde tozunu kullanıyorum. O da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim eğer böyle bir hassasiyetiniz varsa. Yoğurdumuz hazır. Servis kasesine aktarıyorum. Üzerine hazırladığımız biberleri koyuyorum. Atom mezemiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay ve pratik. Bir o kadar da lezzetli. Özellikle yemek tarifleri yanına, ana yemek tarifleri yanına gerçekten çok yakışacağını düşündüm. Bu güzel meze tarifini mutlaka deneyin. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Şimdi de rengiyle, kıvamıyla hem gözünüze hem midenize hitap edebilecek çok kolay yoğurtlu mor lahana salatası hazırlıyoruz. Tarifimiz için bir adet küçük boy mor lahana kullanıyorum. Mor lahanayı ortadan ikiye kesiyorum. Beyaz kısımlarını da ayrıca kesiyorum ve ince ince doğruyorum. Lahanamız hazır. Şimdi doğradığımız lahanaları yanmaz yapışmaz bir tavaya aktarıyorum.
Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Karıştırıyorum ve ocakta lahanalar yumuşayana kadar kavuruyorum. Mor lahanamız kavruldu, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi soğuması için dinlendiriyorum. Bu aşamada yoğurtlu sosunu hazırlıyoruz. Ben ev yoğurdu kullanıyorum. Yoğurdu kaseye aktarıyorum. Üzerine tuz ve bir diş sarımsağı ekliyorum, çırpıyorum. Çok fazla çırpmayalım. Eğer fazla çırparsak yoğurt sulanır. Soğuyan mor lahanaları yoğurdun üzerine aktarıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken basit ama önemli bir püf noktası. Sıcakken yoğurtla buluşturmuyoruz. Kesilme olabilir. Lahanalar soğusun, daha sonra yoğurtla buluşturalım. Lahanaları da aktardıktan sonra tüm malzemeleri karıştırıyorum. Yoğurtlu mor lahana salatamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengiyle, kıvamıyla çok güzel oldu. Sofralarınızda özellikle yemek tarifleri yanında farklı, değişik salata tariflerini seviyorsanız mor lahana salatasını bir de böyle deneyin. Hem çok lezzetli hem de çok basit bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi de havuç tarator tarifini hazırlıyoruz. Tarifimiz için 3 adet büyük boy havuç kullanıyorum. Havuçların baş kısımlarını kesiyorum. Kabuklarını soyuyorum ve rendenin iri tarafında rendeliyorum. Havuçları rendeledik, hazırladık. Şimdi tavaya zeytinyağını koyalım. Üzerine bir diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağın kokusu gelene kadar kavuruyorum. Sarımsağın kokusu gelmeye başlayınca üzerine hazırladığım havuçları ekliyorum. Havuçların sularını salmaması için de yüksek ateşte pişiriyorum ve yaklaşık 5 dakika havuçlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Havuçlarımız hazır, tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Tuz ve yoğurdu çırpalım. Çok fazla çırpmamaya özen gösterelim. İsterseniz içerisine mayonez de ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmediğim için eklemedim. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi birleştirme zamanı. Yoğurdu derin bir kaseye aktarıyorum. Üzerine soğuyan havuçları da ekliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, dolaptan direkt yoğurdu çıkartıp kullanırsanız soğuk olacaktır. Havuçlar da direkt sıcakken yoğurdun içine eklerseniz kesilme olabilir. Sıcaklık dengeleri eşit olsun. Havuç soğuduktan sonra yoğurtla buluşturalım. Basit ama önemli bir püf noktası, dikkat edelim. Havuç tarator tarifimiz servise hazır. Tam kıvamında çok güzel oldu. Özellikle yemek tarifleri yanına basit meze tarifleri, salata çeşitleri seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Hem çok basit hem çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.